İle birlikte yeni gelen operasyonlardan bir tanesini daha yapacağız. Çok efsane bu arada bu operasyon. Ben çok beğendim.
Aynen aynen. Benim de çok hoşuma gitti burası.
Burada bence en güzel silah S S G bu arada beyler. Şşt,
Hikayesi çok güzel, çok hoşuma gitti.
değil mi? C S böyle bence sürekli gelmesi lazım ya. Hani böyle operasyonlarla, güncellemelerle değil de hani hikaye modu olması gerekiyor bence zaten bu oyunda.
Aynen, P U B G mobilde falan bir ara yapıyorlardı ya böyle aylık etkinlikler falan.
Aynen aynen.
Öyle bir şey de gelebilir Royal Pass gibi.
Vallahi gelse iyi olur. Zaten buralar free. Buralarda bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Şu ileride çıkıyor köprünün bitiminde. Buradan bir daha döneceğiz. Bundan sonra gelecek. Burada ağır zırhımız var. Bayağı iyiyiz o yüzden. Hani çok fazla hasar yemiyoruz. Ama yine de zırhınızı kontrol edin. Bir anda eriyor. Hele boss gelince patlıyoruz. Şimdi gelecekler bu arada. Ben bir tık geri gidiyorum. Kanka var ya. İkimiz de birer şarjör mermi boşalttık. Öldüremedik botu ya. Şükür. Lan tırstım ya. Geldim geldim. C Z var. Burada başka bir şey yoktu değil mi? Yok.
Yok, ileride Galil falan çıkacak, onlar kullanılır.
Kanka şimdi gelecekler. Lan. Lan nasıl? Ha. Ha. Aha böyle işte. Helal. Mermim bitmiş. Reloadladım. Burada da gelecekler bu arada. Sen şey yap. Nereden attı lan o? Takım arkadaşlarınızın vurduğu size işlemiyor bu arada. Galil var önünde. Galil al kanka istersen. Lan dur. Bota bak ya. Burada da gelecekti yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. <coughs> <coughs> Artık Galil'e geçebiliriz.
Orada kalabalık geliyorlar ya, ben bir bizon alayım da şöyle bir altmış dört mermiyi boşaltayım. Şurada şey çok güzel. Şurada havai fişekleri <laughs> ateş edince onlar patlıyor.
Hah.
Niye böyle bir şey yapmışlar hiç bilmiyorum ama.
Flash'tan etkileniyor mu ki acaba bunlar? Bir tane daha varmış lan orada.
Burada güzel olan şeyler, gel mesela bu jetonu sen alsana. Şu altta bir jeton var, gel.
Lan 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 lan. Bota bak ya.
Tamam, vurdum ben.
Nerede kanka? Girdim alta.
Bak şu solda.
Ha.
on üç tane toplayınca
Aynen bak, bunların üç tane toplayınca puan veriyor ama.
artı beş bin X P alabiliyorsun.
Yukarıda da olacak. Ben bu arada S S C'ye döndüm geriye.
Şimdi burada aynı anda iki tuşa birden basmanız gerekiyor. Oyunu bitirebilmek için.
Kanka bas.
Basıyorum.
Açıldı mı? Açıldı. Kaç, armorun kaç?
yüz on ya, sen al.
Tamam, bunu ben alıyorum o zaman, bir dahakini sen al. Burada can da var. Canını fulle. Gel bir daha aş- aşağı al kanka. Çok pis vururum var ya. Kanka yukarıda aşı var bu arada.
Al sen hepsini ya. Var bende.
Ben bir tane aldım. İkinciyi alamadım. Daha gidiyorduk değil mi burada? Aynen. Şimdi burada boss gelecek beyler. Bu boss bir tık sıkıntı. Helal. Kanka sen say istersen.
Bayağı vurdu ya. Bana bayağı vurdu. Aşım var mı fazla?
Var al. Lan. Attım. Geldi mi? Tamam.
Basıyorum. bir, iki, üç.
bir, iki, üç.
Basamadım.
Burada bir de böyle eş zamanlı şey yapmanız lazım beyler. Kanka. Ay. Ha, gerçi hasar vurmuyor değil mi lan? Burada bu arada arkadaşınıza da hasar vuramıyorsunuz.
Aynen.
Öyle de bir güzel yanı var.
Bu beklediğimizden biraz daha gelişmiş diyor bak. Adamların inine giriyoruz beyler, inine.
Burası biraz uzun sürüyor ya.
Evet evet, burası bir tık bir tık ama normal kanka ya, adamların inine giriyorsun. O ne lan? Bir tane daha var galiba, aynen. Burada var mıydı jeton? Burada vardı sanki.
Yok ileride.
Gel gel, burada da vardı.
Ha şu, aynen şu konteynerin içindeydi galiba.
Şu konteynerin içindeydi. Hem size jetonların yerini de göstermiş olalım. Diğeri de burada. Buradan gidiliyor. Gidiş yolunu da göstereyim size. Rahat mis gibi alıyorsunuz. <clears throat> Dediklerine göre ödül de atabiliyormuş. Jet, yani X P de verebiliyormuş. Bir sürü şey veriyor. Kanka canımızı fullleyelim. Aşı var bak burada. Aa, ikisini de aldım. Al şunu. Attım sana. Tamam. Aldın mı aşıyı sen?
Ha, aldım mı?
Tamam kanka.
Yok alamamışım lan. Nerede?
Yerde gez. Şuralarda bir yerlerde. Aa, ben de yine gel. Al. Basıyorum. bir, iki, üç. Geç kaldık. Açıldı ama. Şimdi oradan yine asker... Bu, burada boss gelmiyordu galiba değil mi? Yok, burada gelmiyordu.
Yok burada ufaklar geliyor da birazdan boss da geldi.
Bu arada bombalarınızı kullanın beyler. Bombalar bayağı iş yapıyor ya. Oraya da nasıl sprey atmışım lan öyle. Hepsine gitmiş. Burada A K atıyordu, atmadı bu sefer. Helal.
Bir sonrakinde atıyordu galiba. Şimdi gelecek.
Good job. Al kanka zırhı. Ta buradan vurabilir miyim diye deniyorum da. Gitmiyor. Yo, adam değilmiş ki, adam gibi gözüküyor. Lan lan lan. Yok ederim, yok. Yukarıdan A K alacağız. Kanka burada değildi. Yok yok, diğer taraftaydı değil mi? Üçüncü jeton.
Şimdi gelecek artık.
Saçma sapan bir yerde görmüştük. Neredeydi ya? İnşallah hatırlarız.
Rafa diziliydi ya. Şimdi önünden geçeceğiz zaten gelecek.
Hayır hayır, A K değil ya, jeton.
Ha yok burada da değil, biraz daha ileride.
Kanka buradaydı sanki şey ya. Gelsene bir. A K'ler burada değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Gel gel, buraya basacağız.
Bak işte, bir tane de jeton burada. Gel bunu al.
Ha aynen. Bu da üçüncü jeton beyler.
Son jeton.
Bunun da yerini göstermiş olalım.
beş bin X P fazla veriyor.
Aynen.
Gel şimdi.
Hadi bir, iki, üç. Burada boss geliyor kanka. Kanka boss geldi bu arada. Lan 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 düşeceğim lan. Ben bu canı da kullanıyorum. Bot mu öldü? Şey boss mu öldü? Bot mu diyorum.
Yok şimdi ölecek onu.
A K'leri kaçırdık bu arada. A K'ler başka bir yerdeydi sanki.
Yok, burada diyebiliyorum. Şu ileride değil miydi?
Buraya geçince miydi acaba hakikaten ya? Kanka al sen A K'yi istersen, ben bir S S C oynayayım. Al A K bıraktım buraya. Lay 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 lay. Oğlum nereye gittim lan?
Gel yine şey yapacağız.
Yanlış yere gittim ben. üç deyince. bir. bir, iki, üç. Burada gelecekler yine bu arada. Biz A K'leri geçtik mi oğlum ya? Yok buradaydı A K'ler.
Aynen A K'leri geçmişiz herhalde.
Buradaydı buradaydı kanka. Şu yukarıda A K'ler. Nereden geliyorlardı ilk burada?
Aşı var burada, gel al. Burada üste çıkıyoruz.
Geliyorlar. Şuradan gelecekler. Sağlı sollular galiba. <clears throat> Map bitiyor lan burada.
Aynen burada son şu yukarı çıkacağız.
Oraya nasıl çıkıyorduk? Şuradan mı çıkıyorduk? Yo. Kanka oraya nasıl çıkıyorduk ya? Unuttuk vallahi. Helal. O last'tı zaten.
Yani burada A K'ler.
Gel direkt görevi bitirelim ya.
Hı.
Aa yine gelen var. Arkamda da var. Öldüm ben. Düştüm ya. Neyse sen burayı halledince doğacaksın tekrar. Sıkıntı yok. Öleceksin. Can bas.
Mermi lan.
Lan.
Aman ha. Bir tane daha açım var, onu da kullan. Helal. Aldık ya. Üste çıkacaksın kanka. Üstü kapısı açıldı. Üstü üste.
Evet, ne güzel.
Çık lan, E'ye bastım açılıyor şu an. Üstün kapısı. otuz mermide bir kill mi? E ben gelemedim. Ha, geldim şimdi.
Geldim.
Bir tane daha var orada, dikkat et. Burada boss geliyordu yine ya, yanlış hatırlamıyorsam.
Değil mi ya?
Değil mi? Aynen boss geliyordu. Boss'u öldürüp ondan sonra bak A K'ler de burada. Şeye basıyoruz yine. bir, iki, üç.
Buradan şöyle atlıyorsun.
Oğlum boss geliyor, boss.
Böyle değil, böyle atlamıyorsun. <laughs> Atlayıp öldüm lan.
Ben bu boss'u öldürürken inşallah ölmem ya. Daha ne vurayım sana? Kanka. Buradan bak böyle atlıyorsun. Beyler burası da bu şekilde bitiyor. Easy peasy limon patates. Buradan canınız da gitmiyor. Şimdi Mustafa'yı bekleyeceğiz tabi. <laughs> Hadi lan tek atarsın kanka. Kanka ileri atlama.
Ben burayı başaramıyorum ya.
Atla. Bir daha şimdi atla. Aynen ya başarırsın.
Aa oldu lan. Başardım ama.
Hı? Kanka şuraya atlayacağım bak. Ateş ettim. Canın git. Gerçi elli canım var, ölmezsin. Kafam mı sıkıştı lan?
Herhalde ölmem yok. Kafam geçmedi ya.
Hadi lan götür bizi. Aa burada yine şey geliyordu lan. Can var mı? At bakayım. Kendine <laughs> bastı ya, göstere göstere. Oğlum insan...
Var mı?
<laughs> Oğlum ya ayıp.
Baktım varmış sana.
Vallahi ayıp. Önden sen git abi o zaman. Galiba burası kapı açılacak.
Bitti ya burada. Burada bitiyor aynen.
Aynen burada bitiyor. Doğru doğru burada bitiyor. Başka şey var mı? Yok. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Nasıl tek atacağınızı, nerelerden ne yapacağınızı her şeyi göstermek istedik. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bonus jetonu falan.
Aynen. <laughs> Bay bay.